Merhaba tekrar. Aslında uzun süredir üzerinde çalıştığım yine bir konu. Üniversitelerin geleceğiyle ilgili. Yani sık sık tartışılan bir konu. Üniversitelerin geleceği, üniversiteler ne olacak? Hatta bununla ilgili konferanslar, toplantılar, yayınlar, raporlar, çok sayıda çalışma yapılıyor. Ama sorun şu ki bu tartışmaların merkezinde olan şey üniversiteleri var eden toplumsal dinamiklerin çoğunlukla göz ardı edilmiş olması. Göz ardı ediliyor olması. Ne demek istiyorum? Neden üniversitelere ihtiyaç duyar bir toplum? Üniversitelerin asli temel rolü nedir? İşte topluma rehberlik etmek, öncülük etmek, topluma hizmet. Genelde göz ardı edilen kısım. Eğitim, öğretim, insan yetiştirmek, günün ihtiyaç duyduğu insan profilini yetiştirmek. Burası çok önemli. Günün ihtiyaç duyduğu insan profili. Ve araştırma geliştirme. Bilimsel araştırma geliştirme. Şimdi bilimsel araştırma geliştirmenin geldiği noktayı zaten biliyoruz. Yani bir metrik kültür oluşmuş ve bu metrik kültür üniversiteleri resmen baskı altına almış ve bir tıpkı o kurbağa deneyinde olduğu gibi üniversiteler, akademisyenler, akademi birilerine bir yere çalışıyor <laughs> ve bu sayısal metriklerle ölçülen, kıyaslanan, yarıştırılan bir şekle dönüşmüş durumda. Nereye gittiğini bilmiyor. Biz şu sıradan şu sıraya geçtik, işte kaçıncı sıradan kaçıncı sıraya yükseldik. İşte şu sıralamaya göre biz şu kategoride kaçıncı, işte Türkiye'de şuncuncu sıradayız. İşte dünya genelinde ilk 1000'e girdik, ilk 500'e girdik gibi vesaire. Kriterler var. Yani metrik kültürün dayattığı bazı kriterler. Bu metrikler nereden geliyor bu arada? İşte Web of Science yayın sayısı. Web of Science dediğimiz ne? Bir indeks. Değil mi? Uluslararası bir indeks. Merkezi neresi? İşte uluslararası bir şirket, İngiltere çıkışlı. Reuters'ın akademik yayıncılık kolu, sonra da işte Farklı şirketlerin devreye girmesiyle birlikte küreselleşmiş bir yayın sistemi, organizasyon. Tabii kimlerle çalışıyor? Elsevier'le çalışıyor, Taylor Francis'le çalışıyor, Springer Nature'la çalışıyor vesaire. Ve bu Batı toplumunun ürettiği, yeniden sürekli ürettiği norm, bu bir norm. Yani akademi için norm. Yani yaygın kabul edilen bir kıstas, bir temel standart. Yani standart. İşte indeksler, birer standart. İşin ilginç tarafı şu, bu standartların en fazla peşinde koşan akademiler, küresel güney akademileri. <laughs> Yani şunu göremezsiniz. İşte İngiltere'de, Amerika'da ya da ne bileyim gelişmiş bir Batı toplumunda şeyi göremezsiniz. İşte efendim şu kadar şeyin olacak, şu kadar yayının olacak ya da Web of Science'da taranmış makalen olacak, işte Scopus'ta taranan makalen olacak. İndeks bazlı bir kriter, bir puantaj mantığı yok. Nerede var? İşte Hindistan'da var, işte şeyde var. Küresel güney dediğimiz işte Çin'de, Türkiye'de birçok böyle ülkelerde var. Ve üniversiteler bunlara çalışıp gelişimin, kalitenin, ilerlemenin ya da üniversiteyi ilerlettiğinin kanıtı olarak bu standartlara uyma derecesini gösteriyor. Bu büyük bir handikap, büyük bir problem. Bu konuyu burada noktalayacağım. Asıl başladığım noktaya tekrar döneceğim. Ama şunu da vurgulamak isterim. Yaşar Tonta Hoca da altını çizer bu konunun. Dünyada başka hiçbir çıktı ürün yoktur ki bütün süreçleri kamu kaynakları tarafından üretilsin, yürütülsün, kamu emeğiyle oluşturulsun, yürütülsün ve kamuya geri satılsın. Yani düşünsenize, şunu yaptırıyorsunuz, en basitinden işte ne diyelim, mesela işte buğday Una dönüştürüp işte ekmek yapıp ekmeği size satan bir fabrika düşün. Ama bu şöyle bir fabrika. Sizin tarlanızda sizi çalıştırıyor. Gübresine, mazotuna siz para veriyorsunuz. Siz değirmene götürüyorsunuz. Siz <clears throat> una dönüştürüyorsunuz. Hamuru siz yoğuruyorsunuz. Fırında da siz pişiriyorsunuz. O da ekmekleri rafa koyuyor şirket. Hiçbir şey yapmıyor. Siz getiriyorsunuz, veriyorsunuz. Pişmiş hazır ekmeği, bir de en kaliteli, en üst düzey, yani hiç sorunsuz olan temiz ekmeği o raflara koyuyor. Ve siz az önce verdiğiniz <laughs> adamdan dışarı çıkıp raftan ekmek seçip parayla satın alıyorsunuz. İşte akademinin bu oligopol diyoruz biz buna. Yani küresel olarak akademik yayıncılığın tekelini oluşturmuş 5 tane, 4-5 tane uluslararası küresel akademik yayıncılık şirketleri var. Tabii bazı alternatif birçok şirket de var da onlar da yine ücretli, işte açık kaynak bahanesiyle para üzerinden dönen sistemler. Bu arada bütçeleri böyle milyonlarca dolarlık bütçeler. Yani bazı makaleler var, okumanızı öneririm. Özellikle PLOS ONE gibi dergilerde. Böyle absürt bir durum var. Hoca araştırma yapıyor, değil mi? Üniversitesinden kaynak ayırıyor. Üniversite, kamu personeli, kamu çalışanı, kamu kaynağı. Kamu kaynağını kullanıyor. Veri topluyor. Araştırma yapıyor. Raporluyor. Değil mi? Dergiye gönderiyor. Göndermeden önce mesela çevirisini kendi cebinden veriyor. Ya da üniversitenin kaynaklarından kullanıyor. İşte editing'i varsa, proofreading'i varsa bunları ayrıca karşılamak durumunda. Kimse karşılamıyor. Araştırmacı ve üniversitesi. Kamu yani. Kamu kaynağı. Doğru mu? Doğru. Proje olabilir bu. BAP projesi olabilir. AB projesi olabilir. TÜBİTAK projesi olabilir. Araştırmasını yaptı, makalesini hazırladı, gönderdi dergiye. Dergi bunun değerlendirilmesini, yani eksiklerini, hatalarını, kalite kontrolünü nasıl, kime yaptırıyor? Yine size yaptırıyor. Yani yine üniversitelerde çalışan akademisyenler ücretsiz bir şekilde hakemlik yapıyor. Bu süreci yöneten editör de bu arada herhangi bir ücret yapmıyor. Yine almıyor. Yine bir kamu kurumunda çalışan sizin benim gibi memurlar ya da işte akademisyen şeyler, akademisyen insanlar yurt dışı, yurt içinde de var çok sayıda. Bunlar da herhangi bir ücret ödemiyor. <clears throat> Şirket sadece şunu yapıyor. Bu süreci organize eden bir altyapı, Yani Manuscript Handling System, işte o yayın kontrol sistemi diyebiliriz. Yani yayın süreçlerinin yönetildiği platformu sunuyor. Bir de etiket koyuyor. Kendi dergisinde, veri tabanında bunu yayınlıyor. Yani rafa koyuyor. Sizin getirdiğiniz, pişirdiğiniz, işte kalite kontrolünü yaptığınız, işte son haline getirdiğiniz hazır yenmeye hazır ekmeği rafa koyuyor ve size, sizin üniversitenize, sizin kütüphanenize satıyor erişim için. Bu da yetmiyor. Bakın bu da yetmiyor. Diyor ki eğer bu makalenin herkese açık, kamuya açık olmasını istiyorsanız, herkese açık olmasını istiyorsanız bu makalenin açık kaynak ücreti ödeyeceksiniz. Binlerce dolarlık. Ve üniversiteler bunu ödüyor. <laughs> Üniversiteler bunu ödüyor. Yani işte ulusal araştırma merkezleri, işte ülkemizde mesela TÜBİTAK bunların bir kısmını karşılıyor. Anlaşmalar yapıyor. Değil mi? Yani evet indirimler yapılıyor ama yani bu mantık itibariyle problemli bir sistematik. Ben o yüzden dergi park sistemini çok önemli olduğunu düşünüyorum. TR dizinin çok iyi, çok doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bizim akademisyenlerin dergi park, TR dizinin ilerletilmesi, geliştirilmesi için çok daha fazla çaba harcamamız gerektiğini düşünüyorum. Oradaki kaliteyi yükseltmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ne gerekiyorsa. Yani bilim yapmanın kurallarını neden uluslararası bir ticari şirket belirlesin ki? Ne zamandan beri ticari şirketler uluslararası standart belirler oldu? Son yıllarda işte iyice ayyuka çıktı bu. Dolayısıyla böyle bir şey var, problem var. Üniversitelerin geleceğinin bir bölümü burada. Yani bu problemle başa çıkmaları lazım. Yani atama kriterleri, yükseltme kriterleri, teşvikler, teşvik sistemi, teşvik mekaniği buna bağlanmış durumda. Yabancı şirketlerin sahip olduğu indeks veya dergilerde işte ya da rankingi, işte sıralaması, işte atıf alma oranı yüksek olan prestijli, prestijden kastım neyse artık prestijli bir, bence prestijli dergi tamamen açık olan ve hiçbir ücret almayan işte ve yayınları da kaliteli olan İrodo gibi dergidir yani. Prestij dediğim illa işte ticari parayla satılan binlerce dolarlık bütçeyle bir makaleyi size geri satan dergi değildir. Ben onu prestijli dergi demem yani. Bu döngüden üniversitelerin bir kere kurtulması lazım. Yani iyi bir akademisyeni değerlendirmenin yolu bu uluslararası küresel oligopol şirketlere ne kadar çalıştığı kriter olmamalı. Bu şirketlere ne kadar iyi çalıştınız, ne kadar Web of Science'da taranan makale yayınladınız. Sana zarar aslında. Yani sen binlerce dolar para ödemişsin aslında. Sen açık kaynak yayınlanması için, işte çevirisi için, işte birçok işlemi için. Sen niye bir de bunu bir kritere dönüştürüyorsun ki? Zaten sen orada zarardasın aslında. Kamu zararı. Bir de onu kriter olarak koyuyorsun. Diyorsun ki bu şirketlerin dergilerinden aldığım bir atıf diyeceksin. Bir dönem boyunca kaç ders verirsen ver alacağın toplam puandan daha yüksek. Yani seni işte yan doçent yapacağız, doçent yapacağız. Yani bir yükseltmen olacak. Bu yükseltme kriterlerimizden bir tanesi şu. Bu dergilerde yapacağım bir makale 150 puan. Efendim TR dizinde yapacağım makale bunun işte üçte biri kadar. Mantıklı değil. Daha absürtleri var. Yani bir tane işte Web of Science atıfı bir hocanın bütün bir dönem boyunca verdiği toplam derslerden daha fazla puan getiriyor. Mantıklı değil. Değil. Ya hocam kalite işte, kalite artacak falan. Sen kalite sadece İngiltere'de mi belirlenebiliyor bu kalite? Bu kalite dediğiniz şey sadece şirketler mi yapabiliyor bunu? Böyle mi? Değil. Bu bir kabul, çok güzel bununla ilgili şeyler var, ifadeler var, çok güzel tanımlamalar var. Bir oligopol, yani bütün küresel yayıncılığı tekelleştirmiş ve bir norma dönüşmüş. Özellikle gelişmekte olan, gelişmemiş olan ülkelerde hızla benimsenen bir kurala dönüşmüş, bir prestij kaynağına dönüşmüş. Çeşitli kısıtlamalar, işte kısaltma ifadelerle SSCI, <laughs> Social Science Citation Index, sanki bana <laughs> yani bir şeymiş gibi, bir kutsal bir level'mış gibi, halbuki hiç alakası yok. Saçma sapan ilişkilerle yürüyen, işte editörlerin böyle daha çok yayın yapanı daha çok öne çıkardığı, atıf sayısına bakarak önceliklendirdiği saçma bir şey düzen, yani tam tersi <clears throat> açık olan bir dergiden daha az, çoğu daha az kaliteli.
Bir kere bundan kurtulması lazım üniversitelerin. Bu en önemli problem. Böylelikle bu radikal bakış açısı dönüşümü üniversiteleri kendini yeniden düşünme yoluna, rayına koyacaktır. Yoksa bu ezberci, yarışmacı üniversite kültürüyle bu olmaz yani. Üniversiteler birbirleriyle yaptıkları Web of Science yayın sayılarıyla yarışıyorlar. Yani o kadar saçma ki aldıkları işte atıf sayılarıyla. Ne üretiyorsun, topluma ne katkı sağlıyorsun? İşte Atatürk Barajı'nın üzerine bir güneş paneli sistemi kuracak ve bütün bölgeye elektrik üretecek bir proje mi yapıyorsun? Değil mi? Tarım ülkesi olan Anadolu'da, işte Türkiye'de, Anadolu coğrafyasında modern tarım için alternatif yöntemler mi üretiyorsun? Ne yapıyorsun? Binlerce insan, yüz binlerce insan harıl harıl bu uluslararası makineye çalışıyor, makinelere çalışıyor. Ve kırbaç, sen zorunlu olarak onlara çalışacaksın diyor. Yani onlara yayın yap, onlara atıf ver. Yoksa seni tutmam. Üniversitede de tutmayacağım. Yükseltmeyeceğim de seni. Ders vermiş olman benim için önemli değil. İnsan yetiştirmiş olman benim için önemli değil. Ülkeye verdiğin katkı falan, bunları ölçmüyoruz. Sen zaten onları yapmak zorundasın. Bak bak. Zaten onları yapmak zorundasın. Tamam. O yüzden, onun üzerinden değerlendir. Yok. Sen zaten ders şeyin var yani. Zaten ders vermek zorundasın hocam ama puantaja girmiyor benim. Öyle mi? Yükseltme demek ne demek? Bir kişinin deneyiminin belli bir düzeye ulaştığı, profesyonelleştiği, uzmanlaştığı anlamına geliyor değil mi yükseltme? Bunu neyle belirleyeceksin? Yaptığı yayın sayısıyla mı? Aldığı atıf sayısıyla mı? Bir insan, bir kişi şu gün bulunduğumuz dönemde kendini verirse ve odaklı bir şekilde çalışırsa haftada bir ya da iki makale çıkarabilir. Haftada iki makale çıkarabilir. Kriter bu mu? Şu an ona dönüşmüş durumda yani. Şu an sistem ona dönüşmüş durumda. Hiçbir deneyimi olmayan, hiçbir karşılığı olmayan, üniversiteye inanmayan, bırakın yani, <laughs> üniversiteye inanmayan, ülkesine inanmayan, gerektiğinde başka yurt dışı araştırma gruplarının ismini vermeye çalışan insanlar, akademisyenler ortaya çıkmaya başladı.
Dolayısıyla en başta bu kriterlerin, akademik yükseltme performans kriterlerinin yerelleşmesi lazım. Yerli ve milli diyoruz ya. İşte asıl yerli milli olunacak yer burası. Yerli ve milli olacak. Değil mi? Yani sen uluslararası küresel şirketlere çalışmazsan seni doçent yapmayız, profesör yapmayız. Aa, SSC yokmuş. Q1 dergide yayını yokmuş. 30 tane doktor öğrencisi yetiştirmiş, bütün bir sistemi deli gibi detaylı bir şekilde bilen, kamuya inanılmaz yararlı, deneyimli, becerikli insan yetiştirmiş. Birçok hocanın, birçok duayen insanın bu metrik çılgınlığı, bu metrik oyunu bir çeşit dijital oyun gibi bir şey yani. Etiketleme gibi bir şey. Bu dijital oyunun içinde küstürüldüğünü, sistemden uzaklaştığını, akademiye olan inancını kaybettiğini görüyorum, şahit oluyorum. Çok büyük bir problem. İnanılmaz büyük bir problem. Ve birçok insan bunu dile getirmekte zorlanıyor. Çünkü genelde şöyle bir mahalle baskısıyla karşılaşabileceklerini muhtemelen düşünüyorlardır. Hocam senin de yayın yok ya, o yüzden böyle diyorsun denebilir bakış açısıyla nedeniyle. Şükür benim öyle bir kaygım yok. <laughs> Ama yani realiteye dönelim. Örnekler önemli değil. Önemli olan hakikat yani olgular, norm yani uluslararası şirketlerin akademik norm oluşturmuş olması büyük bir şeydir, büyük bir problemdir. Büyük bir eksikliktir. Dolayısıyla en başta üniversitelerin geleceği eğer organize edilecekse yerelleşen, yerel problemlere odaklanan, elini taşın altına koyan, bu metrikler, bu işte yayın sayıları, atıf sayıları bunlardan kurtulan üniversiteler olmalı. Üniversitelerin zaten tüm dünyada geleceği sorgulanıyor ve gideceğimiz yer burası. Topluma faydalı, gerçek hayata müdahale, katkıda bulunan, projeler yapan üniversiteler olacak. Yani sokağa çıkmış üniversiteler olacak. Yollara, tarlalara inmiş olacak üniversiteler. Hele bu yapay zeka çağında. Bilgiyi artık gerçek hayata uygulamak kurumlar, sanal sistemler üzerinden yapılmak zorunda değil, doğrudan da yapılabilir artık. O yüzden bu konuyu daha derinlikli düşünmekte yarar var diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.